Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. En son Yasin suresi 42. Ayet-i kerimede kalmıştık. Bismillahirrahmanirrahim. Ve halakna lehum min mislihi ma yerkebun. Ey ve halakna lehum min misli sefineti Nuhin es-sufunel azimete allati yerkebunaha ve yebluğuna aleyha aksal buldan. Bir önceki dersimizde, bir önceki ayet-i celilede yine ayetlerden yani delillerden bir tanesi de Nuh Aleyhisselam'ın döneminde insanlar için o geminin yapılması, suyun üzerinde o ağırlıklarına rağmen geminin kalması da Allahu Teala'nın varlığına, birliğine, kudretine en büyük alametlerden bir tanesidir demiştik. Devamında ayet-i celilede Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Nuh Aleyhisselam'ın gemisi gibi büyük gemiler yarattık. O gemilere insanlar binip onlarla en uzak beldelere bile gidip ulaşabiliyorlar. Ve innema nusibel halku ileyhi, yaratma, gemileri yaratma işlemi Allah Azze ve Celle'ye nispet edildi. Bunun sebebi li'enneha bi'ta'limillahi celle ve ala. Çünkü bu gemilerin yapılması Allah Azze ve Celle'nin kullarına öğretmesiyledir. Ve kâle İbn Abbas radıyallahu anhuma, İbn Abbas radıyallahu anhuma şöyle buyuruyor. Hiyel ibilu ve sairul merkubat. Bu insanları hamleden, istediği yere götüren şeyden murat, develer ve diğer insanların binek olarak kullandığı binek hayvanlardır veya bineklerdir. Fehiye fil bi'ri mislu sufuni fil bahri. Bu deve ve deve gibi olan binekler karada denizdeki gemi gibidir. Nasıl ki denizde, deniz yolculuğunda gemi insanı istediği yere ulaştırabildiği gibi, aynı şekilde bu develer de veya da deve gibi binekler de insanları karada istediği yere ulaştırır. Bunların yapılması veya da direkt yaratılması, deve gibi hayvanatların yaratılması Allah Azze ve Celle'nin kudretiyledir.
Ayet-i Celile şöyle devam ediyor. Ve in neşe nughrikhum fela sarikha lehum. Yani velev aradna leagraknahum fil bahri, dileseydik onları denizde boğardık. Fela mughithe lehum, onları kurtarıcı hiçbir kimse de olmazdı. Hepsi boğulurdu. Ayetin devamında ve la hum yunqazun, ey ve la ahadun yestati'u en yunqizahum minel garaki. Yani hiçbir kimsenin gücü onları boğulmaktan kurtarmaya yetmez. Allah Azze ve Celle onları dileseydi onları suda boğardı ve hiç kimsenin gücü de onları kurtarmaya yetmezdi. İlla rahmeten minna ve meta'an ila hin. Ayet-i kerime böyle devam ediyor. Ancak bu Allah Azze ve Celle'nin onları boğmaması, o şekilde denizin üzerinde yani suyun üzerinde kalmaları Allah Azze ve Celle tarafından bir rahmettir ve vakti eceli gelene kadar verilmiş bir mühlettir. Müfessir şöyle tefsir ediyor. Ey la yunqizuhum ahadun illa nahnu, onları sadece ve sadece biz kurtardık. Niçin? Li ecli rahmetina iyyahum. Onlara merhamet ettiğimizden dolayı. Bir de ve temti'ina lehum ila inqidai acalihim, ecelleri yani ömürlerinin belirleneceği müddetlerin son bulmasına kadar onların süresini uzatmak için. Beyyene Teala, Allah Azze ve Celle şöyle açıklıyor. Enne rukubehumus sufune fil bahri minel ayatil azimeti. Onların denizde gemilere binmesi büyük alametlerdendir. Fe inne seyra sefineti bima fiha minel ricali vel ethqali fevka sathil ma'i ayetun bahiretun. Çünkü diyor, geminin suyun üzerinde gitmesi, içinde insanlarla dolu olarak ve ağırlıklarla dolu olarak bir şekilde suyun üstünde gitmesi, bu Allah Azze ve Celle'nin kudretine apaçık bir delildir. Fakat hamalethum kudretullahi, onları suyun üzerinde hamleden taşıyan Allah Azze ve Celle'nin kudretidir. Çünkü dilese o gemiyi batırır, onlar da boğulurlar. Aynı şekilde ve nevamisihilleti tahkumul kevne, kainata hükmettiği Allah Azze ve Celle'nin kanunlarıylandır.
Ve tasarrufuhu bi hukmi havassis sufuni. Bu nasıl tasarruf eder, nasıl etki eder? Gemiye has özelliklerle, yani bir gemi, herkes bir gemi yapayım suyun üzerinden gitsin dese gemiyi yapamaz. Gemi yapmanın da bir sanatı var, bir kaide kuralı var. İşte gemiye özel kurallarla ve aynı şekilde suya özel özelliklerle ve aynı şekilde rüzgara özel özelliklerle bunlara tasarruf eder, etki eder. Ve kulluha min emrillahi ve halqihi ve takdirihi. Bunların hepsi Allah Azze ve Celle'nin emriyle, yaratmasıyla ve takdiriyledir. Ve sefinetu fil bahril khadmi kerrişeti fi mehebbil hava. Büyük denizlerde bir gemi rüzgarın esmesiyle bir tüy gibi gider. Yani bir tüy havada nasıl süzülüp gidiyorsa gemi de koskocaman denizlerde aynı o tüyün süzüldüğü gibi rüzgarın etkisiyle süzülüp gider. Ve illa tudrikha rahmetullahi. Eğer Allah Azze ve Celle'nin rahmeti idrak etmeseydi, fehiye halikatun fi lahzatin min leylin ev neharin. Gece veya gündüzde bir anda helak olurdu. Yani suyun içine batar, suyun derinliklerinde kaybolurdu. Allah Azze ve Celle'nin rahmetiyle bu şekilde suyun üzerinde seyredebiliyor. وَالَّذ۪ينَ رَكِبُوا الْبِحَارَ Denizde gemiye binenler ve şahedul ahtara tehlikeleri gözüyle görenler, onları müşahede edenler, yudrikune havlel bahril mahifi korkutucu olan denizin dehşetini idrak ederler. Ve yahissune ma'na rahmetillahi Allah Azze ve Celle'nin rahmetini hissederler. Ve enneha vahdaha hiyel munci lehum min beynil avasifi ve't-tayarat. Bunun bilincine, idrakına varırlar ve bunların hepsinin Allah Azze ve Celle'nin kudretiyle olduğunu gözleriyle müşahede ederler. Dedik min beynil avasifi ve tayyarati, o akıntı ve fırtınalar arasında, fi hadal hadmil haili, o korkutucu olan büyük denizde, ellezî temsekuhu yedur rahmeti, Allah Azze ve Celle'nin kudreti onları orada tutup o suyun üzerinde gitmelerini sağlıyor. Ve ya'rifune ma'na kavlihi Teala, ve şu ayeti kerimenin manasını bilirler. Eğer ki bunları müşahede ederler. İlla rahmeten minna. Okumuş olduğumuz onları kurtaran şey sadece bizim tarafımızdan onlara karşı bir merhamettir. Ayeti cellesi. Fesubhanallahil kadirir rahim. Rahmet sahibi olan kudretli Allah Azze ve Celle'yi tesbih ederiz. Allah Azze ve Celle'yi her şeyden münezzeh kılarız.
Ayet-i kerime şöyle devam ediyor. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّقُوا مَا بَيْنَ أَيْدِيكُمْ وَمَا خَلْفَكُمْ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. Müfessir şöyle bir giriş yapıyor. Lemma zekkerahum teala bidelaili kudretihi. Allah Azze ve Celle o Mekkeli müşriklere kudretinin delillerini, alametleri onlara hatırlattıktan sonra ve âthâri rahmetihi ve aynı şekilde merhametinin eserlerini onlara hatırlattıktan sonra ahbara huna an ta'amihim anil hakki. Hakkı görmemezlikten gelmelerinden burada haber veriyor. Ve i'radihim anil huda vel iman. İman ve hidayetten yüz çevirmelerinden haber veriyor. Ma'a kesretil ayatil vadihati ve şevahidil bahirat. Apaçık delillerin çokça olmasıyla beraber bunlar hakkı görmemezlikten gelip haktan yüz çevirmelerini Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede bizlere aktarıyor. Vel ma'na, ayet-i celilenin manası ve izâ qîle lil müşrikîne ihzaru sahatallahi ve gadabahu. Allah Azze ve Celle'nin gazabından sakının denildiği vakit ve'tebaru bima halle bil umemis sabiqin qablekum minel azabi bisebebi tekzibihimir rusul. Sizden önceki ümmetlerin peygamberlerini yalanlamalarından dolayı onların başına gelen şeylerden ibret alın denildiği vakit ve aynı şekilde وَاحْذَرُوا مَا وَرَاءَكُمْ مِنْ عَذَابِ الْآخِرَةِ. Ahiret yani sizin ileride, yani dünya hayatı bittikten sonra ahiret hayatında olacak olan azaptan sakının. Likey turhamu. Umulur ki böyle sakılırsanız, niçin sakınacaksınız? Merhamete ulaştırılırsınız. Size merhamet edilir. Bu normalde şart hadatı gibi geldi. Diyor ki ve cevabı şartı mahzufun. Şartın cevabı hasfedilmiştir. Takdiruhu a'radu ve istekberu. Onlara böyle denildiğinde, yani Allah Azze ve Celle'nin gazabından sakılın, sizden önceki ümmetlerden ibret alın ve ahiret azabından sakının diye onlara söylendiği zaman a'radu yüz çevirdiler, ve istekberu kibirlendiler Müslümanlara karşı. Buna ve delle aleyhi kavluhu teala, şu ayeti kerimede buna delalet ediyor. Yani cevabı şart, yani şartın cevabı burada hasfe gitmiş dedik. İşte bu cevaba şu ayeti kerime delalet ediyor. İlla kanu anha mu'radin.
Onlar sadece ne yaptılar? Yüz çevirdiler. Kâlel Kurtubi rahimehullah, İmam Kurtubi tefsirinde şöyle buyuruyor. Vel cevabu mahzufun. Cevap burada hasfedilmiş. Çünkü Arap kelamında bir şeyi şart koş, böyle yaparsan böyle olur. Yani şart koştuğunda o şartın akıbetinde ne olacağını ya da ne yaptığını getirir. Burada cevabı getirmemiş. Burada cevap hasfedilmiştir diyor. Ve takdir, takdir şöyledir. İzâ qîle lehum zâlike, onlara bunlar söylendiği vakit a'radu. Ne yaptılar? Yüz çevirdiler. Peki nereden biliyoruz a'radu cevap olduğunu? Ve deliluhu el ayetu leti ba'daha. Bunun delili bu ayetten sonra gelecek olan ayettir. O da hangisidir? وَمَا تَأْتِيهِمْ مِنْ آيَةٍ. Bu ayet-i celiledir. Fektefa bihâzâ an zâlike. Bu ayeti getirerek cevabı şartı getirmekten yetinmiş. Yani cevabı şartı getirmemiştir burada. Ayet-i celile şöyle: وَمَا تَأْتِيهِمْ مِنْ آيَةٍ مِنْ آيَاتِ رَبِّهِمْ اِلَّا كَانُوا عَنْهَا مُعْرِضِينَ. Rableri tarafından onlara Rablerinin varlığına dair olan ne kadar alamet, ne kadar delil gelirse gelsin onların yaptığı tek şey ondan yüz çevirmektir. Hak'tan yüz çevirmektir. Ey وَمَا تَأْتِ هَؤُلَاءِ الْمُشْرِكِينَ, bu müşriklere diyor وَمَا تَأْتِ هَؤُلَاءِ الْمُشْرِكِينَ عَلَامَةٌ مِنَ الْعَلَامَاتِ الْوَاضِحَةِ الدَّالَّةِ عَلَى صِدْقِ الرَّسُولِ. Resul sallallahu aleyhi ve sellemin sıdkiyeti, yani doğru söylediği üzere apaçık deliller, alametlerden herhangi bir alamet bu müşriklere gelmedi, istisna edecek. Yani diyecek hiçbiri gelmedi ancak böyle yaptılar. Yani bütün alametler gelmesine rağmen onlar yüz çevirdiler diye söyleyecek birazdan. Ne gibi bu alametler dediğimiz? Kel mu'cizatil bahirati, apaçık mucizeleri. Şakkul kamer dediğimiz ayı yarması gibi. Taşın, şecer, hacer, ağaç, taşların hepsinin ona selam vermesi, onun Resullüğünü dillendirmesi gibi birçok mucizesi vardır. Apaçık mucizesi elleti eyyedehullahu biha. Allah Azze ve Celle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin risaletini bu mucizelerle desteklemiştir. İşte bu delillerin hepsi gelmedi illa a'radu anha. Ancak onlar ne yaptılar? Gelen her bir delilden sonra ne yaptılar? Hak'tan yüz çevirdiler. İman etmediler. Ala vecihi tekzibi vel istihza. Tabi bunu yaparken de yalanladılar, sen Allah'ın Resulü değilsin diye. Ve aynı şekilde Müslümanlarla dalga geçtiler. İman ettikleri için.
Kale Ebu Suud rahimehullah. Ebu Suud rahimehullah kendi tefsirinde şöyle buyurmuş. İdafetul ayati ila ismi Rabbi celle ve ala. Ayetlerin, yani o Allahu Teala'nın varlığına delalet eden ayetler, bir önceki ayette zikretmişti. Min ayati rabbihim. Buradaki ayat kelimesinin Rab kelimesine idafesi, idafe dediğimiz şey isim tamlaması aslında. Mesela kapının kolu gibi bu isim tamlamasıdır. Burada da idafe etmek dediği ayat kelimesini Rab kelimesine, yani Rabbiniz, onların Rabbinin alametleri. Burada idafe edilmiş bu kelimeye. Sebebi nedir diyor? لِتَفْخِيمِ شَأْنِهَا الْمُسْتَتْبَعْ لِتَهْوِيلِ مَجْتَرَهُ عَلَيْهِ فِي حَقِّهَا. Bu ayetler hakkında göstermiş oldukları cüretin, korkunun yanı sıra bu ayetlerin ne kadar yüce olduğunu göstermek içindir. Yani normal bir insanın ayeti değil, dalaleti, alameti değil. Bu Rabbul Aleminin, Rabbü Zülcelal'ın alametleridir diye şanını yüceltmek için böyle bir idafe yapılmış. Peki vel muradu bil ayat, ayet-i kerimede geçen ayat kelimesinden kasıt, amaç nedir? İmma el ayatu tenziliyetu, nazil olan ayetler, Kur'an-ı Kerim ayetleridir. Elleti min cümletihel ayatun natikatu bi bedai'i sun'illahi ve sevabiği alaihi. Allah Azze ve Celle'nin nimetlerinin bolluğunu, tam olduğunu ve aynı şekilde yarattığı yaratma işlemi ya da yarattığı varlıkların güzelliğinden bahseden ayetlerin de içinde barındırıldığı ayetlerdir. Yani indirilen Kur'an-ı Kerim'dir. Ya bunu kastediyor deriz. Evil ayatü tekviniyetu, ya da buradan kasıt tekvini dediğimiz alet. Yani kainatın yaratılması. Güneşten, aydan bahsettik. Bunlar hepsi tekvini ayattır. Yani tekvini alametlerdir. Bu kainatın yaratılması ya da bunu kastediyor. Yani iki seçenek var diyor. Bunlardan bu ayat kelimesinden anlaşılan iki mana var diyor. Birinci manası Kur'an-ı Kerim, burada bulunan ayetlerdir. İkinci manası da bu bizim kainatımızdır. Bunu kastediyor. Dedik el ayatu tekviniyetu şamiletu lil mu'cizati ve gayriha. Mucize ve diğer şeylere şamil gelen ayetlerdir. O da nedir? Min taacibil mesnuat. Yaratılmış olan şeylerde insanların görmeye alışmadığı, yani insanların adetinde olmayan harikul ade dediğimiz adet dışı ulaşan olaylardır. Elleti min cümletiha ma zukire min şuunihi şahide bi vahdaniyetihi teala. Allah Azze ve Celle'nin vahdaniyetine şahitlik eden işlerde, o zikredilen işler de bunlardandır.
Zikrettiğimiz işte ayın, güneşin, gece gündüzün meselesi, geminin meselesi, bunlar hepsi de bu bahsettiğimiz ayatü't tekviniyelerdir. Ya da ikinci seçenek ayatü't tekviniye dediğimiz kainattaki oluşan insanların adetinde görmedikleri, adetinin dışında harikul ade olan olaylar kastediliyor deriz. Zaten onu dedikten sonra şimdiye kadar bahsettiğimiz o alametler, güneş, ay, gece, gündüz, bunlar hepsi de zaten onların altına giriyor. Yani hulasa olarak, netice olarak ayet-i kerimede geçen ayat kelimesinden iki tane mana murad edilebilir. Birincisi Kur'an-ı Kerim olan tenzili ayetler, diğeri de Allah Azze ve Celle'nin kudretiyle yaratmış olduğu kainat ve insanların adetinde onların her zaman gördüğü ya da akıllarının alamayacağı şekilde olan olaylardır. Mucizeler de zaten bu ikinci kısmın altına giriyor. Ayet-i kerimede şöyle devam ediyor. وَاِذَا قِيلَ لَهُمْ أَنْفِقُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللّٰهُ. Allah Azze ve Celle'nin vermiş olduğu rızıkları infak edin denildiği vakit. Ey وَاِذَا قِيلَ لِهَؤُلَاءِ الْكُفَّارِ بِطَرِيقِ النَّصِيحَةِ, nasihat yoluyla bu kafirlere denildiğinde enfiqu ba'de ma a'takumullahu min fadlihi alel fuqara'i vel mesakin. Allah Azze ve Celle'nin size vermiş olduğu rızıklardan kendi ihtiyacınızı değil, ihtiyacınızın fazlasını fakirlere, miskinlere infak edin diye nasihat yoluyla bunlara söylendiği vakit ayet devam ediyor. قَالَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا. Kafir olanlar iman etmiş olanlara dediler ki اَنُطْعِمُ مَنْ لَوْ يَشَاءُ اللّٰهُ أَطْعَمَهُ. Allah Azze ve Celle'nin İt'am etmiş olduğu kimselere biz mi it'am edeceğiz? Tefsirde ey kâlel kuffar lil mu'minine tehakkumen bihim, müminlerle dalga geçerek enunfiku emvalena ala haulâil mesakin, biz mallarımızı bu miskinlere mi infak edelim? Ellezine efkarahumullah. Yani Allah Azze ve Celle'nin fakir kılmış olduğu fakirlere biz mi infak edelim? Kendilerince dalga geçiyorlar. Madem siz iman ediyorsunuz, Allah Azze ve Celle onları fakir kılmış. Allah'ın fakir kıldığını biz nasıl infak edelim diye dalga geçiyorlar. İn entum, ayetin devamında in entum illa fi dalalin mubin. Müminlere karşı diyorlar. Ey ma entum eyyuhel mu'minun. Ey müminler siz değilsiniz. İlla fi dalalin zahirin vadihin. Ancak apaçık bir delalettesiniz diye müminlere hitaben söylüyorlar.
Ne cihetten bunu söylüyorlar? Haythu te'murunana en nunfika emvalena ala men efkarahumullah. Allah Azze ve Celle'nin fakir kılmış olduğu kimselere mallarımızı infak etmemizi bize emrediyorsunuz diye bu şekilde alay ederek, dalga geçerek müminlere hitapta bulunuyorlar. Kâle İbn Abbas radıyallahu anhuma, İbn Abbas radıyallahu anhuma şöyle rivayet etmiş. Kâne bi Mekke'te zenadik. Mekke'de zındıklar vardı. Fe izâ umiru bis sadakati alel mesâkin. Miskinlere sadakayla emrolundukları vakit kalu la vallahi la nef'al. Biz bunu yapmayacağız. Allah'a yemin olsun ki biz bunu yapmayacağız diyorlar. E yefkaruhullah ve nut'imuhu nahnu. Allah Azze ve Celle onları fakir kılmış. Biz onlara it'am mı edeceğiz, yemek mi yedireceğiz, infaktan bulunacağız. Peki bunu derken diyor ve garaduhum, onların amacı er-reddu alel mu'minin. Müminleri bozmak, onları kendi silahıyla vurmak tabiri caizse bundan dolayı yapıyorlar. فَكَأَنَّهُمْ يَقُولُونَ, sanki şöyle diyorlar. لَوْ كَانَ الْأَمْرُ كَمَا تَزْعُمُونَ, şayet iş eğer sizin zannettiğiniz gibi ise nedir o da? اَنَّ اللّٰهَ رَازِقٌ لِأَتْعُمِ هَؤُلَاءِ الْفُقَرَاء. Allah Azze ve Celle işte rezak-ı mutlaktır. Bu fakirleri it'am etmeye rezak-ı mutlaktır. فَمَا بَالُكُمْ تَطْلُبُونَ اِتْعَامَهُمْ مِنَّا. Sizin o zaman derdiniz ne? Neden onları bizim rızıklandırmamızı onların tabiriyle, bizim onlara infak etmemizi bizden istiyorsunuz? Ama وَمَا عَلِمَ هَؤُلَاءِ السُّفَهَا, bu aklı kıtlar şunu bilmiyorlar. Enne hazainel erzaki biyedil hallak. Bütün rızık hazineleri Allah Azze ve Celle'nin kudretinde, Allah Azze ve Celle'nin iradesindedir. Ve ennehu Teala agna ba'del halqi. Allah Azze ve Celle bir kısım insanları zengin kılmış. Ve efkara ba'del halqi. Bir kısım insanları da fakir kılmış. Neden böyle yapmış? İptilaen. Onlara imtihan olsun diye. Çünkü demiştik bu dünya imtihan dünyasıdır. Niçin böyle yapıyor? لِيَنْظُرَ كَيْفَ عَتَفَ الْغَنِي. Şunu görmek için. Ben zengine mal verdim. Bu zenginin şefkati nasıl? Acaba kendinden düşük, kendinden fakir bir insan gördüğünde ona yardım edecek mi? وَكَيْفَ صَبَرَ الْفَقِيرِ. Fakire de ben zorluk, sıkıntı, dert verdim. Fakir buna sabredecek mi yoksa bana isyan mı edecek? Fakat mena'a dünya anil fakiri.
La buhlen. Fakiri, yani dünyayı fakirden engelledi. Yani fakire dünyayı vermedi. Bunun sebebi cimrilik yapıp vermedi değil. İstese bütün insanları zengin yaratırdı. Ve emerel ganiyye bil infaki aleyhi la haceten ila malihi. Zengine de emretti, fakire infak et. Ama bunun sebebi zenginin fakire infak etmesine Allah Azze ve Celle muhtaç mı? İhtiyaç duyduğundan etmedi bunu. Yine o zengin için etti. Çünkü bu onun imtihanı. Velakin lil ibtilai. Bunların hepsini Allah Azze ve Celle imtihan için yaptı. Vallahu yef'alu ma yeşâ. İşin neticesinde Allah Azze ve Celle dilediğini yapar. La i'tirada li ahadin fi meşiyetihi. Hiçbir kimse de Allahu Teala istediği şeyi yaptı diye ona itiraz edemez. Ve la fi hukmihi. Aynı şekilde vermiş olduğu hiçbir hükümde hiçbir kul itiraz edemez. Enbiya suresi 23. ayeti kerimede La yus'alu amma yef'alu ve hum yus'alun. Allah Azze ve Celle yaptığı şeyden sorulmaz ama insanlar sorulur. Ayet-i kerimeden anladığımız, bizler Allah Azze ve Celle'nin yarattığı kullarız. Allah Azze ve Celle bizim Rabbimizdir. Bizim için dilediğini yapar, dilediği şekilde hükmeder. Biz kul olarak Allah Azze ve Celle'yi sorgulayamayız, yaptığı fiilleri sual edemeyiz. Allah Azze ve Celle bu dünya hayatında kime rızık vermişse o rızkı ona imtihan etmek içindir. Aslında herkese rızık verir. Kime zenginlik vermişse o zenginliği ona imtihan etmek içindir. Kimi de fakir kılmışsa o fakirliği onlara imtihan kılmak içindir. Nice zenginler vardır, imanları kemalata ulaşmıştır ve bütün malını Allah yolunda infak etmiştir. En büyük örneklerinden bir tanesi Hz. Ebubekir radıyallahu anhu'dur. Nice fakirler de vardır ki imtihandan dolayı böyle olduğunu bile bile Allah Azze ve Celle'ye isyan etmiştir, sıkıntılara, meşakkatlere göğüs germemiştir. Onlar da imansız bir şekilde gitmiştir. Allahu Teala bizleri muhafaza etsin, bizleri imanlı bir şekilde bütün imtihanları hakkıyla veren kullarından eylesin. Bugünkü dersimizde burada duralım. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam ederiz inşallah. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.